Bu görmüş olduğunuz daireden son çıkan 1 milyon <laughs> doların sahibi olacak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Mr. Beast gibi bir giriş yapmak istedim. <laughs> Bugün sizinle beraber daireden son çıkar kazanır oynayacağız. Birisi görmüş Enes Batur'dan, Mr. Beast'ten, diğer YouTuber'lardan görmüş, çekmiş. Dairemiz var. Çemberin ortasından uzaklaş. 10 üzerinden 10 veriyorum sana. Çok iyi kırdı valla. Çok iyi. Boşluğa sığabilir misin? Sığdım bile. Kasırgadan oha, kasırgayı bile eklemezsiniz. Söylemeyi unuttum. Böyle videoların <laughs> devamı için abone olup like atmayı unutmayın diyeceğim de iki tane kasırga geldi. İnsanlara bak. İnsan kara deliği oluşuyor. Nom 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 nom. Allah, yemek turuna da geldik ha. Anında parkur geliyor. Galiba lavlar yükselecek. Beni taşıyor. Aferin köle. Zemin lav. Beni taşıyacaksın. Butona ben basacağım lan. Decline. Tampon arabaları 2 saniye içinde gökyüzü. Dikkat. Uf. Tacos 2 saniye. Taco. Is ready tacos. Bana taco verin. Bu ne kadar da küçük bir taco. Takoya bak. Üf, ince. Tam da yanıma düştü. Sen benimsin taco. Zeminimiz lav. Birisini daireden çıkartacak o zaman. Bunlar daha sonra yararlı olabilir. Rastgele bir kişi. Aa, dev kafalı. Opu. Opur. P'yi çıkar, B ekle, obur.
Opuydu da ben R de B de R ile B ekledim. P'yi de çıkardım. Çabuk yan tarafa git. Hangi yan? Tamam bu yan. Onun oğlum. Doing. Doing. Ben parkura başlayacağım. Lan. Bir zombi sto, bir zombi sto. <laughs> Birisi benim peşimde mi? Harbi benim peşimde lan bu. Hop. Canım gitti. Opu beni koru Opu. Lan bu benim çember küçüldü. Lan bunlar benim peşimde. Özellikle şu. Özellikle şu benim peşimde en çok. Lan yeter. Yeter. Topların saldırısına uğradık. Yardım edin. Zombiler de gitti en azından. Hop. Millet birbirine masa fırlatıyor lan. Yoldan çekil. Neden? Kaplumbağa nenen. <laughs> Küçüğüm ama hızlıyım. Ve küçüğüm ama Türk'üm. Bu yüzden simidim var. <laughs> Kim gökyüzünde? Hayır, korsanların saldırısına uğradık. Kenarda durursam hiçbir şey olmaz. O tam yanıma yıldırım düştü. Ulan kasırga da geldi. Şasırga. Yastık dövüşü. Küçüğüm ama hızlıyım. Bu yüzden o az kala çıkıyordum ha. Bir tane adamı... Aha, bir kişiyi çıkardık daireden. Bir kişi... Ama bu geri geldi. Bana ne, ben saymıyorum. Çıktı o daireden. Siz de gördünüz. Videoyu geriye alabilirsiniz. Çıktı. Çıktı bakın. Şu adam. Şu adam. Nerede? Oğlum UFO'lar tarafın. Bakın şu adam. Şu. Çıktı daireden ya. Kaydı geriye sarın görün. Daireden çıktı.
Adam bize masa fırlatma peşinde. Ben talking ben. Oğlum elektrikli süpürge eksik kalmıştı, o da geldi. Ulan tren gelmeseydi bari. Tren gelmeseydi ya. İO 488. Yastık dövüşü başlayacak. Bu sefer milletin anasını ağlatacağım. Çıkacaklar daireden. Atın lan.
Bir çocuk
Canım arttı ve dev oldum yine. Balonda ne işi var adamın? Buranın üstüne çıkan kazanır. Oğlum inanamayacaksınız ama az önce burada bir exit kapısı verdi ve de millet exit'ten çıktı. Aa, parkura geldim. Kolaydır, geçerim. Aa. Ana. Saldırın milletin.
Portakalı soydu.
Benden kaçamazsınız. Kimden kaçamayız? Ana bal kabağından. 7 oyuncu kaldı. Bizi itiyorlar. İzin veremeyiz buna. Oğlum bu sefer benim peşimde değiller. Oh, bu sefer bana musallat olmadılar. Süper server etkinliği. Kasırgadan uzak duruyorum, tamam. Basacak mısın? Bas. Ananı. Git lan pis kasırga. Zombiler bana saldırıyor senin yüzünden. Pislik kasırga. Herkes zıplıyor. Zombiler de dahil. <laughs> Çember küçülüyor. Oh, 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 oh. Ortada durun. Ortada. Aa. <laughs> Tren bana değdi, raydan çıktı. O kadar mı çelikmiş? Çelik insan. Gamer Hakan. Tsunami geliyor. Çabuk. Yükselmemiz gerek. Üf üf. Lan. Ana dairenin dışındayım. Daha yeni fark ettim. O yüzden mi canım gidiyordu lan?
Kardeşim dair. İyi o sen öleceksin. Bitti işin. Süper olun. Basacağım. Son 5 oyuncu kaldı. Ölmeyelim yeter. Hayır. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı için abone olun, like atın. Ama Mr. Beast bana yine de 1 milyon dolar verecek. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.